Rusya'ya ait savaş uçaklarının İngiltere hava sahasına yakın uçması üzerine Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait jetler devreye girdi. İngiltere Savunma Bakanlığı, Cornwall açıklarında radara giren iki bombardıman uçağının Tayfun jetleri eşliğinde bölgeden uzaklaştırıldığını açıkladı. Konuyu değerlendiren İngiltere Başbakanı David Cameron Moskova'yı uyardı.
I want to
Bu gibi durumlarda ne yaptığımız konusunda halkımızı tekrar bilgilendirmek isterim.
Typhoon aircraft and their
Tayfun jetleri İngiltere hava sahasının dışında bu uçaklara eşlik etti.
area of interest.
Son zamanlarda yaşanan bu tür olaylarda hiçbir askeri uçak bizim hava sahamıza girmedi.
The aircraft across the UK.
Rusların ne yapmaya çalıştıkları konusunda şüpheliyim.
I suspect
Fakat onlara cevap vererek bu oyuna gelmeyeceğiz.
make some sort of a point, and I don't think we should dignify it with too much of a response.
Rus savaş uçaklarının son bir yıl içinde 50'den fazla kez Avrupa'da devletlerin hava sahasına yakın uçuş yaptığı belirtiliyor. Bir Rus televizyonu da bu uçakların görüntüsünü yayınladı. En son geçtiğimiz ay Rus savaş uçaklarının benzer olaylara karışmasının ardından Rusya'nın Londra Büyükelçisi Alexander Yakovenko Dışişleri Bakanlığı'na çağrılmıştı.